Selamlar, merhabalar. Yepyeni bir günde, yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Yeni sezon geldi gördüğünüz gibi. Şöyle beş kat nihai olamadım ben. O yüzden beş kat. Normalde nihai olunca altı kat usta birdeyiz. Destemiz yine her zamanki gibi muhteşem, harika, engelli destesi. Devam edelim. Ya çok istiyorum aslında bir tane mezarlık destesi fulllemeyi de çok pahalı. Bu arada R P'yi de açmayı düşünmüyorum Pass Royale'i. Yani gereksiz geldi bakınca. Hatta size de gösteririm şimdi. <clears throat> Şöyle bir hemen. Yine her zamanki gibi bismillah logbait. Yani bir şey atmasam da olurdu da atasım geldi ya. Niye bilmiyorum. İnşallah şeyin yoktur. Ha iyi, güzel güzel. Vallahi şey olsaydı sıkıntıydı. Neydi onun ismi ya? Kule ne kulesiydi? Felaket kulesi. Ama sıkıntı yok. Oradan da ona uç. Yok uçma, siktir et. Sen tam bir özürlüsün reis. Kusura bakma. Vallahi billahi sen bir özürlüsün. Şöyle koysam acaba ne yapacak? Şuna şöyle atacağım ya. Vurmasın ya. Gerek yok. Ay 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 ay. Dört olur bence. Hadi bakalım. Aha. O ne lan öyle? O ne oğlum? Reis ne yapan? <laughs> Çılgın bir top attı. Ama o topu atmasına rağmen kötü, baksana vurduğum hasara. Hiçbir şey vuramamışım. Benim binici engelli olabilir mi? Bunu bir tartışmamız lazım yemin ederim. Benim binici mal mı? Benim binici özürlü mü? Şu an cadıyla denk getirmeye çalışıyorum şeyi. Bu fış fışı. Şöyle koyacağım ya. <clears throat> Ya bu bunlara da sözde nerf gelmiş. Gerçekten böyle nerf'e de can kurban. Ben anlamadım ki bu neyin nerf'ü, nerenin nerf'ü? Gerçekten helal olsun yani. Böyle nerf'e bayılırım, bayılırım. Şöyle atacağım. Orada top var zaten diyecektim. Topu da yıktı. Neyse sıkıntı yok. Biraz vursun ya. Bakayım biz ne yapabileceğiz. Tamam güzel. Hadi canım yok et. Bakayım nasıl yok ediyorsun. Ama hadi. Ama hadi canım. Ama hadi yani. Yuh. Yuh yani. Yani rakip kötü olmasa vallahi kazanamayacağız maçı. Haberiniz olsun yani. Baksana abi bu ne böyle ya? Benimkiler engelli olabilir mi? Bu sefer tersten gideceğim. Adamın kafası karışacak. Bak şimdi şöyle. İzle, ne kadar kötü bir şey attı diyecektim. Neyse Allah'tan şey attı da biraz orayı nötrledi. Şimdi bir agresif tutum. Sıkıntı yok. Güzel güzel güzel. Uy çok iyi oldu lan. Ne yaptım lan ben? Easy.
Ya rakip de kötü tabii yani, iyi oynasa bu maçı alamam mesela. Roketi var, şeyi var, osu var, busu var. Teşekkür ederim kardeşimize. Vallahi billahi. Böyle rakipleri seviyorum yani. Oynamayı bilmeyen çok hoşuma gidiyor. <laughs> Oynamayı bilmeyenlerle oynamak. Ya ben de çok bilmiyorum ama olsun yani. Zevkli oluyor böylesi. Daha tatlı oluyor. Ha bu arada bahsettiğim Royal Pass buydu yani, Pass Royale. Ya bence çok kötü. Ben hiç beğenmemişim. Mesela bunu niye alayım ki ben? Zaten hiçbir şey çıkmıyor kutulardan. dört yıldız yapıyorsun. dört yıldız dört yıldızda kalıyor bu. Bunlarda zaten bir bok verdiğini hatırlamıyorum bile. Yani altı yüz lira buna vereceğime gelirim şu aşağılarda ya da Supercell Story'den buradan satın alırım yani. altı yüz lira ona vereceğine bunu al, al üç bin tane veriyor. üç yüz tane de ender veriyor. Şuraya bakıyorum. iki yüz yetmiş var. Şundan iki tane veriyordu. Buradan dört var. Burada da elli veriyordu. kırk fazlası yani. Bilmiyorum, çözemedim yani. Değer mi değmez mi? Hiç veresim yok ama inşallah günün sonunda gaza gelip vermem yani. Şu an için veresim yok. Ne yalan söyleyeyim. <clears throat> Four Knorrs. Hadi bakalım. Oo, Knorr çorbaları da çok güzel lan. Yine veletler geldi ya. Ya buna hiç sevmiyorum ben bu desteleri. Bak mesela benimki tamam Barzo diye geçiyor. Eyvallah. Mega Şövalye Barzo. E bu ne abi? Adam üç iksiri iki iksiri lak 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 köprüden atıyor. Bu mu yani iyi oyun? Bu mu yetenek gerektiren deste? Yani gerçekten mi? She knows. Var ya tam diyecektim ki buna ben ne atacağım? Var ya çok iyi denk geldi yemin ederim sana. Ne oldu lan? Ama adamın kevaşı oldu. Yani destesinden belliydi aslında. She knows. She knows. Bu orospu gidene kadar o bizim kuleyi alır ya. Kala kaldım kışın ortasında yine, yine aldandım. Sonumu bile bile. Şöyle binicimizi atalım. Bak oha oğlum buna nasıl desteler hiç beklemiyordum he. Bekleyen var mıydı acaba bunu? Çıkar yavrum çıkar. Çıkar ölme. Vallahi ölseydi üzülürdüm ya. Ama ölecek. İki vuruşta gidecek o şimdi. Bir, iki. Güzel.
Cennetten. Bu bir tane vurur. O yüzden hemen şöyle yapıyoruz. Şuna da şöyle atalım. Çok ibine olduğu için bu kevaşe. <clears throat> Ya iksir karına geçtiğime inanamıyorum ama yani bilmiyorum. Çözemedim. İksir karında mıyım değil miyim? Aha bunları atması çok iyi oldu bu arada. Şöyle de atalım hemen. Destekleyin beni. Beni destekleyin. Oo reis. Vur şu sihirbaza bir tane. Vur canım. Oy canım oy canım. Nur canım mıydın lan yoksa? Kurbanım sana canım. Iskaladık onu. Neyse ki tomruk geliyor. Oo babayı var ya lak diye böyle bir koydu. Çat! Alayına başlar kivrem çeker bugün ne gündür gündür. Tırım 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 tırım. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bu kevaşe benimkine vurmasın. Abi bu neymiş ya bu? Vallahi adam kötü oynamasa bunu da alacak bu arada. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bu ne lan? Nasıl bir deste lan bu? Şey neydi o iksir golemi ya? Düzgün combo yapsam mesela e, elektro ejderi olsa, şifacısı olsa hiçbir şey yapamazsın. Bir de ayna kullansa, iki tane şey yapsa, elektro ejderin yanında iki tane şifacı hiçbir şey yapamazsın. Geçmiş olsun. Ne lan bunun? Çok çılgınsın man. Vallahi çok çılgın. Büyük adam ya. Ne bileyim çözemedim. Direkt bu arada tryhard bir giriş yapacağım. Adam diyor ben buradayım. Tamam reis sen buradasın anladık. Kesin Valkür'ü var. Ya o çok belliydi zaten Valkür oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum da ben fark etmiştim. Adeta Valkür burada diye bağırıyordu İbni. <clears throat> Oğlum bu ne? Nasıl bir desten reis ya? Yavaşa desteleri yapıp yapıp geliyorlar bana ya. Adam var ya iksirimizin ebesini belledi ya. Buna karşı sakin oynamamız lazım. Bu nasıl bir deste reis ya? Şu an tek yapabileceğim hamle binici hamlesi. Biniciye atarım. O sihirbazı falan bırakır diyecektim de bunda galiba büyü yok. Ben öyle algıladım. Dur bakalım ne olacak. Anasının ama büyü de varmış. Bu nasıl deste lan?
Hmm. Adam bir iksir zararda bu arada. Şöyle atsak adam kullansın, tamam mı? Çünkü öne geçti şu an. Abi Pekka da var değil mi? Unuttum Pekka'yı. Neyse şöyle atayım, Pekka'yı hemen eritelim. Tamam bak bu güzel oldu. Bu da çok iyi oldu lan. Vallahi çok iyi oldu ha. Tamam güzel. <clears throat> Destekleyelim ya. Gerekirse roketini atsın buraya. <clears throat> Hiç iyi olmadı bu arada bu. Ya şu sihirbaz var ya, yok etmeseydi orayı çok iyiydi de aslında. Oğlum okların da mı var? <clears throat> Ya Valkyrie olmasa aslında var ya çok tatlı olacak da o Valkyrie çok bozuyor. Bak şimdi bir atacak. Evet işte bundan bahsediyordum. <clears throat> Boku yedik abi, bu ne? Bu, bu galiba bunu planlamış zaten adam böyle tık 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 vurayım geleyim bir tane Allah Pekka burada aldı. Adam bunu planlamış. Ne kadar saçma bir desteydi ya. Ama güzel oynadı. Ellerine sağlık reisim. Ram para ram pa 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 pa. Bunu alabiliyoruz. Alalım. Şunu da alabiliyoruz. Bunu da alalım. Güzel. Usta ikiye çıkmak üzereyiz falan. Aslında çıksak mı dur? Bir maç daha atayım ya. Belki çıkarız. Cam geldi. Keşke Cem olsaydı. Bir tryhard ya, çok önemsemiyorum aslında oyunu ya. Vallahi direkt böyle girecektim de Allah'tan şey attı ya. Çok önemsemiyorum oyunu. Neden bilmiyorum ya. İlk başlarda oynadığım tat ve lezzeti bulamıyorum ya. Çok garip oldu ya böyle söyleyince ama biraz öyle oldu. Adam biraz tryhard girdi ama çözemedim. Böyle bakayım bir ineceksin mi? Aferin. Adam iyi vurdu. Şimdi bizim burada ne yapacağımız çok önemli. Bakalım. Belki cehennem kulesi vardır. Çünkü adamın güvendiği bir dağ var yani. O net belli. Evet. Klasik mezarlığa benziyor ama bakalım biz ne kadar vuracağız. Adam iki bin yedi yüze kadar indirmiş. <clears throat> Şu an sağ bir şey daha atarsa soldan alırım solu bu arada. Bu arada solu alırım aga. Adam çok iksir harcadı çünkü.
Şöyle bir de şunu atarsak. Bu sefer de biz çok iksir harcadık. Ama olsun, en az da vurduk yani. Bir tane daha vursak o kuleyi de alacaktık. Bu zor bir maç. Hem atıcısı var. Hem cadısı var. Hem devi var. Hmm, enti. İlk başlarda başladığımda oyuna çok zevkli geliyordu bana oyun da şu an biraz şey oldu ya. Ne derler ona? Durağanlaştı ya oyun. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama çok beni sarmıyor şu an. Tıtıtım tıtıtım tıtıtım. Benim cadıyı bence iter onlar. Benim cadı da eşek değilse herhalde. <clears throat> Böyle yapacağım ki cadı ölmesin. Oğlum der demez öldü ya. Böyle cadının amın. Vallahi billahi böyle cadının ama ya. Bir bizim cadıya bak, bir rakibin cadıya bak ya. Harbi söylüyorum ya. Reis buna gerek yoktu be. Vallahi buna gerek yoktu sanki. Oo. Ya bu tıp aslında çok güzel bir destesi var bence ama adam kötü oynuyor bak. Mesela buna gerek var mıydı? Bence yoktu. Oo, buna hiç gerek yoktu. Hiç gerek yoktu ya. Adam oyunu verdi ya. Alacağı oyunu verdi ama. Ya adama <clears throat> hani adam bana anti ama oynamayı bilmiyor galiba. Destesi de çok iyi bu arada. Yeni sezonda acaba böyle bir deste mi yapsam ben de? Mezarla falan geçmem lazım da çok yükseltmesi çok sıkıntı ya kartları. Çok para gidiyor. Evet, usta iki olduk bakalım ifade vermiş. Ne bu, Illuminati mi yani, ben şeytan mıyım demeye çalışıyor ne? Illuminati her yerde. Hmm, tamam. Şunu da bozduralım ya. Ne verecekse versin. Bu ne böyle gözüme çarpıyor ya. Çok iyi, teşekkür ederiz. <clears throat> Neredeyiz? Buradayız. Sonra usta var. Sonra bir daha şampiyon var. Büyük şampiyon var ve asil şampiyon ve nihai şampiyon var. Bundan sonra kazanacağımız da iki galibiyet olarak geçiyormuş. Evet. Aa, burada yeni bir şey var. Bunu hiç görmedim ben. Bu ne lan? Kart yine. Güzel. Bende bayağı kart vardı sanki. Dur bakayım bir. Evet, şu karttan. Bu ne bu? Ender. Bir ender daha kartımız olacak. Güzel bence bu ya. on binde param kalmış. Güzel. Dur lan şurada şövalye açsam mı acaba ya? Mezarlık mezarlık ne gaza geldim. Neyse siktir et. Beni izleyip destekleyen herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Yarın yeni günde yeni umutlarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur ve her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.